Merhaba arkadaşlar, Samsung'un yeni telefonuna karşı karşıyayız. Galaxy S yirmi beş Ultra. Şimdi buradaki farklar ne? Donanımsal olarak baktığımız zaman S yirmi dört Ultra'ya çok benziyor. Fark olarak yeni bir işlemci var. E, Snapdragon sekiz Elite diye bir işlemci var. Bu işlemci en büyük özelliği yapay zeka çok fazla ağırlık vermesi, e, çok daha hızlı olması. E, buna ek olarak da ekranda ufak bir değişiklik var. Ekrandaki yeni yazılımla birlikte yüzde kırk daha iyi bir performans, yüzde kırk daha canlı renkler sunabiliyor. E, diğer bir önemli özellik ise e, kalemde S yirmi dört Ultra'da e, Bluetooth özelliği vardı. S yirmi beş Ultra'da Bluetooth özelliği kalktı. Bu ne demek? Eskiden e, buradaki Bluetooth bağlantısıyla e, kendi selfie'nizi çekebiliyordunuz. Sadece şuraya basarak e, açma kapama yapabiliyordunuz. Fotoğraflarınızı çekebiliyordunuz. Bu özellik ortadan kalktı. Performans olarak baktığımız zaman S yirmi dört Ultra ile neredeyse yaklaşık yaklaşık aynı performansı veriyor. Biraz bir tık daha üst, üstünde. Kameraya baktığımızda ise neredeyse aynı kamera var. Fakat burada yine bir yazılım güncellemesi var. Bu yazılım sayesinde daha kaliteli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Yakında testlerde görüşürüz.